Bize.
Hemen bahsediyorum. Sakarya Üniversitesi Devlet Konservatuarı Çalgı Eğitim Bölümü Keman öğretmeniyim. Yıldız Teknik Üniversitesi Sahne Sanatları Bölümünde doktora öğrencisiyim. Bu çalışmamızı doktora tezinden ürettik. Ekran paylaşımına izin verirseniz hemen başlıyorum.
Ekran paylaşımı açık hocam.
Buyurun. Teşekkür ediyorum.
Hocam sunumumuz 10 dakika olacak.
Buyurun. Tabii.
10 dakikaya sığdırabilirseniz çok seviniriz.
Hiç merak etmeyin. Teşekkürler. Sağ olun. Bir saniye. Konumuz Türk müziği keman icrasında nota dışında kullanılan sesler. Biz bu nota dışında kullanılan sesleri şu şekilde ifade ediyoruz. Bunların hepsi süsleme. Süslemeler Türk müziğinin en önemli özelliklerinden bir tanesi. Türk müziği icrasında özellikle nota dışında kullanılan seslerdir. Bunlar nota üzerinde fazla gösterilmez. Son dönemde yapılan bestelerde, eserlerde yavaş yavaş nota üzerinde gösterilmeye başlandı. Ama onun dışında biz bu süslemelerin hepsini kayıtlardan ve özel arşivde bulunan notlardan elde edebiliyoruz ancak. Süslemeden hemen bahsetmek istiyorum. Çok fazla ayrıntıyla vaktinizi almak istemiyorum. Süslemeler normal şartlarda icracının kendi yeteneğiyle orantılıdır. Doğaçlama olarak yapılır. Ama bazen bu süslemeler bu doğaçlama dışında nota ile icra edilirken nota üzerinde bulunan bir takım ritmik kalıplar ya bu kalıplara eklenen nota değerleri olarak karşımıza çıkar. Yani bu icracı bu eylemi notada gördüğü zaman otomatik olarak süslemeyi gerçekleştirir. Bu çalışmadaki amacımız şu, Cevdet Çağla üzerinde çalıştık. Cevdet Çağla Türk müziğinin en önemli keman icracılarından bir tanesi. Cevdet Çağla'nın ritmik nota kalıpları üzerinde gerçekleştirdiği süslemeleri ortaya koymayı amaçladık. Hedefimiz de bu ortaya koyduğumuz süslemeleri eğitim amaçlı kaynak olarak kullanmak. Süsleme nedir? Süsleme müziğe dekoratif olarak katkı sağlayan bir takım unsurlardır. Müziğe renk katar, zarafetini arttırır. Bir takım işaretlerle gösterilir nota üzerinde. Evrensel olarak barok dönemde başlamış süsleme aslında. Daha sonra klasik dönemde ve günümüzde de kullanılıyor ama en çok barok dönemde karşımıza çıkıyor. Birkaç süsleme türünden bahsedeyim. En azından Türk müziğinde kullanılanlardan bahsetmek istiyorum. Basamak notası. Basamak notası şudur. Esas notanın bir tam ses veya bir yarım ses yukarı veya aşağı hareket etmesinde yarım ikili aralık, kısa aralıklar, alt üst gibi aralıklarda karşımıza çıkar. En çok kullanılan süsleme çarpma.
Türk müziğinde bu şekilde karşımıza çıkıyor çarpma olarak. İkinci kullanılan süsleme işleme notası. Aslında bu işleme notası şu şekilde ifade etmek gerekiyor. 1.8'lik ve 16'lık notanın ya da 1.4'lük veya 8'lik notanın birleştiği ritmik kalıpların sırasıyla yukarı aşağı doğru hareket etmesi. Diğer süsleme türü grubetto. Grubetto bir takım grup notalarının alt üst hareketleriyle notanın melodinin doldurulması, icracı tarafından yukarıya veya aşağı şekilde doldurulması. Tril, az önce Mehmet Hocam'ın bahsettiği gibi bir ses üzerinde veyahut da iki tane ses arasında sesin yukarı aşağı şekilde parmakla titretilmesi, titreştirilmesi manasına geliyor. Glissando ise kemanda, yaylı sazlarda özellikle kullanılıyor. Kayarak anlamına gelen bir terim. Örneğin kemanın bir numaralı parmağında sesin yukarı veya aşağı doğru hareket ettirilmesine glissando deniyor. Bu çalışmada nitel araştırma yöntemi kullandık. Nitel araştırma yönteminin sırasında analiz yönteminde ritmik ve melodik inceleme gerçekleştirdik. Bu bakış açısı biraz farklı normal şartlarda sistem incelemelerinde ama ben şu şekilde yaptım. Notaları 1, 2, 3, 4 ve 5 daha fazla şekilde sınıflandırdım. Birazdan onu size göstereceğim. Bu çalışma sırasında Cevdet Çağla'nın sırasıyla Muayyer Peşrev, Nihavent Peşrev, Bayati Peşrev, Kücaskar Peşrev, Süznak Saz Semai, Şeynaz Saz Semai, Kücaskar Saz Semai, Acem Kücaskar Semai ve Kücaskar Longası'nı inceledik. Bahsettiğim nota kalıpları bunlar. Bunlar yukarıda aşağı bir tane nota var gördüğünüz gibi. Burada iki tane nota var. Burada üç tane nota kalıbı, dört tane kalıbı, beş ve daha fazla. Bu nota kalıpları üzerinde gerçekleştirdikleri süslemeler, yani icracı, örnek veriyorum 4 nota kalıbında en üsttekini gördüğü zaman hangi süslemeyi gerçekleştiriyor veyahut da aşağıdakileri gördüğü zaman hangi süsleme türlerini gerçekleştiriyor şeklinde bir çalışmamız var burada. Şimdi süslemelerini Türk müziğinde kullanılan süslemeleri şu şekilde özetledim aslında genel olarak. Bir tanesi değerini kendinden önce alan çarpma, yukarıda görüyoruz. Yani değerini yukarıda görülen küçük nota değerini alttan alıyor. Alttaki de küçük nota değerini bir sonrakinden alıyor. Çift çarpma, iki tane küçük nota var görüyorsunuz. Değerini sağdaki notalardan alıyor. Glissando iki ses arasında bir geçiş var, bir kaydırma var. Grubetto bu re sesi üzerinde yukarı aşağı doğru hareketler bulunuyor. Tril de aynı şekilde ben burada iki notada gösterdim ama tek notada da olabilir, dört notada da olabilir. Bunlar varyasyon olabilir. Ben grafik olarak anlaşılması adına bunları koydum. İşleme notası da gördüğünüz gibi iki tane notanın arasında küçük notalar, notacıklar ilave ediliyor. Şimdi incelediğimiz eserleri şöyle, notanın normal şartlarda bizim aslında Şeylerde, arşivlerde, TRT arşivinde veyahut da internet üzerindeki arşivlerde gördüğümüz birinci nota orijinal nota olarak görüyorsunuz. İkinci nota icracının bizim analiz ettiğimiz notaya aldığımız nota alt tarafta. Burada tek nota üzerinde, bakın şurada tek nota üzerinde icracı normal şartlarda aşağıdan yukarı doğru bir glissando yapmış. Efendim alttakinde yine orijinal notayı görüyoruz burada Acem Kürdi Saz Semaisi'nde. Burada iki notada icracı iki nota üzerinde yaptığı işleme notasını görmekteyiz. Bu şekilde saz semaisinde de aynı şekilde görülmeyenleri göstermek adına bakmaya çalışıyorum. Şimdi Acem Kürdi Saz Semaisi'nde yaptığım çalışma sonucunda tek nota üzerinde yapılan süslemelerin adedi, iki nota üzerinde yapılan süslemelerin adedi, beş nota üzerinden yapılan süslemelerin adedi şeklinde bir tablo oluşturdum burada. Yine aynı şekilde Bayati Peşrev'de de bu geçerli. Bayati Peşrev'de de bir nota üzerinde gördüğünüz gibi icracı nota dışında olan bir ses kullanmış. Bu nota dışında olan ses de çift çarpma görülmekte. Yine işleme notası var burada. İki notada. Asıl nota bu. Nota, yani gördüğümüz nota bu. Ama icracı bunu bu şekilde çalıyor. <clears throat> Diğer peşrevde diğer örnekler var burada. Peşrevle ilgili yine bir tablo oluşturdum burada. En çok ve en az kullanılan şeklinde. En çok 4 nota üzerinde 47 adet bir süsleme kullanılmış burada. Peşrev, Hücazkar Peşrevi. Burada değerini kendinden önceki notadan alan bir çarpma görmekteyiz. Yine burada 3 nota üzerinde 3 notayı icracı görüyor ve burada tril kullanıyor. 3 nota üzerinde tril kullanıyor. Yine burada en fazla kullanılan süsleme 5 ve daha fazla nota üzerinde kullanılan süsleme. Eserler üzerinde bazen kullanılan ritmik kalıplar fark gösteriyor. Evet, ama genel olarak baktığımız zaman hangi ritmik kalıp üzerinde hangi süslemeyi kullandığı bu yaptığımız çalışmada aslında karşımıza çıkmakta. Genellikle bir tane nota üzerinde hangi süslemeyi kullanıyor, iki tane nota gördüğü zaman hangi süslemeyi kullanıyor. Bunu otomatik olarak notayı görür görmez bir parmak el davranışı, psikomotor davranışı olarak icracı gerçekleştiriyor. Bunlar tek tek örnekler. Yine sonlara doğru şöyle gideyim. 9 saniyesi olduğu için biraz fazla bir nota.
Yavaştan toparlayabilir miyiz hocam?
Tabii ki hemen toparlıyorum. En son şu longaya geliyorum. Longadan sonra. Şimdi bunları iki türlü bir değerlendirme gerçekleştirdim. Bir tanesi bütün eserler süsleme türlerine göre baktık. Süsleme türlerine göre en çok değerini kendinden önce alan çarpma 560 tane, yani 9 tane eser üzerinde değerini kendinden önce alan çarpma kullanılmış. O da şu şekilde yaptık.
Süsleme türleri olarak baktığımız zaman diğeri kendi önce olan çarpma. En az kullanılan süsleme ise glissando. O dönem içinde baktığımız zaman demek ki en az kullanılan süsleme glissando, en çok kullanılan süsleme de diğerinin kendinden önceki alan nota. Diğer taraftan nota kalıpları, nota sayıları üzerinden baktığımız zaman da burada yine bir tablo, iki tane nota üzerinde en çok süslemenin kullanıldığı görülmekte. Tek nota üzerinde de en az süslemenin kullanıldığı görülmektedir. Sonuç itibariyle Türk müziğinde önde gelen keman icracılarının sesli kayıtlarının dinlenmesi önerilerimiz içerisinde var. Bu icracıların teknik kapasitelerinin, teknik özelliklerinin benimsenmesi ve bunun örneklenmesini önerilerimiz içerisinde var. Ve aynı zamanda bu tür analizlerin, bu tarz yapılan analizlerin daha fazla gerçekleştirerek örtük ve nota dışında olan seslerin ortaya çıkartılması önerilerimiz arasında vardır. Varsa sorularınız alayım. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam katkılarınızdan dolayı.
Yok mu?
Sorumuz yok sanırım. Teşekkürler hocam.
Yok mu?